Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem az malzemeli hem de kısa sürede hazırlanan arpa şehriye çorbası tarifi paylaşacağım. Evlerimizde sıklıkla yapılan kolay bir çorba tarifi, dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle çorba tenceresine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. bir yemek kaşığı domates salçası ve bir tatlı kaşığı biber salçasını ekleyelim. Orta ateşte salçanın kokusu çıkıncaya kadar birkaç dakika kavuralım. Dilerseniz çorbayı tereyağı ile de hazırlayabilirsiniz veya tereyağı ile sıvı yağ karıştırarak da kullanabilirsiniz. Şimdi bir tatlı kaşığı kuru nane ve bir çay kaşığı pul biberi ekleyip baharatları da salçayla birlikte kavurmaya devam edelim. dört buçuk su bardağı sıcak su ve bir su bardağı tavuk suyunu da tencereye ekleyip birkaç tur karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakalım. Tavuk suyu oranını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Eğer yoksa yerine kemik suyu veya sade suyla da hazırlayabilirsiniz. Şimdi kaynayan çorbaya dört yemek kaşığı arpa şehriye ilave edelim. Şehriyeler yumuşayıncaya kadar çorbayı pişirmeye devam edelim. Bu arada şehriye şiştikçe çorbanın kıvamı koyulaşabilir. Gerekirse biraz sıcak su ilavesi yapabilirsiniz. Şehriyelerimiz yumuşadığında son olarak bir çay kaşığı tuzu ekleyip bir iki dakika daha kaynattığımız çorbamız servise hazır. Şehriyelerin pişme süresi kullandığınız şehriyenin markasına göre değişiklik gösterebilir. Paketinde yazan süreye dikkat etmenizi öneririm. Yaklaşık on on iki dakika pişmeleri yeterli olacaktır. Dilerseniz altını kapattıktan sonra içerisine ince kıyılmış maydanoz ilavesi yaparak çorbayı daha da lezzetlendirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi dakikalar içerisinde hem çok pratik hem de çok lezzetli bir çorba hazırlamış olduk. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Tarifle ilgili tüm detayları açıklamalara ekliyorum. Videoyu vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.